Hemen kirazlarımızı yapalım. Yaprağını yapmayla başlayalım önce. on iki tane zincir çekelim. iki kat ip kullanıyorum. on iki tane zincir çekip gelelim. on iki zincir çektim. Hemen bir bakın şu son yaptığıma değil de bir sonrakinin içerisine bir adet sık iğne yapıyoruz. Başını dolamadan direkt içine girdik. Çıktık. Bir adet sık iğne yaptık. Başını dolayalım. Bir sonraki zincirin içerisine yalancı trabzan yapacağız. Hemen başını doladık, battık. Üçünü birlikte direkt çektik. Yalancı trabzan yaptık. Şimdi başını doladık. Tekrar bir yere yalancı trabzan daha. Hemen yanına ama yandaki altta yaptığımız zincirin içerisine tekrar üçünü birlikte çektik. Şimdi başını doladık. İkili trabzan bu sefer yapacağız. Bir sonraki zincire geldim. İkili, ikisini bir, ikisini bir çektim. Başını doladım. Tekrar yan tarafa bir tane daha ikili trabzan. Bakın ikisini bir, ikisini bir çektim. Başını dolayalım. Bir sonrakine bu sefer üçlü trabzan. Bakın tek başına çıktım. Bakın tekrar göstereyim. Başını doladık. Bir sonraki noktaya battık, çektim. Bir tane tek, daha sonra ikisini bir, ikisini bir, üç trabzan. Şimdi aynı noktaya, bakın aynı noktaya, yanına değil, aynı zincirin içerisinde bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Başını doladım. Hemen yan tarafa bu sefer başka bir zincirin içerisine battım. İkili trabzan yine yaptım. Bir sonraki trabzan yine başka trab-, başka zincire batıyorum, yanındakine yine ikili trabzan. Hemen yine yanındakine batıyorum. Bu sefer yalancı trabzan yapıyorum. Bir tane yalancı trabzan yaptım tekrar. Şimdi tekrar yan tarafa bakın battım. Tekrar yalancı trabzan. Ee, en son iki tane yalancı trabzan yaptım. En son noktaya bakın tek bir tane zincir kaldı. Başta yaptığım gibi bir tane sık iğne yaptım. Başını dolamadan bir tane sık iğne. Şimdi devam ediyorum. Şimdi dönüş alıyorum. En son battığım sık iğne yeri vardı ya, hani oraya bir tane daha tekrar sık iğne yapıyoruz. Bakın en son battım, bir sık iğne yaptım demiştim. Şimdi tekrar aynı noktaya dolamadan battım ve bir sık iğne daha yaptım. Dönmüş oldum. Şimdi karşı tarafına yapacağım aynı işlemi. Şimdi başını doluyoruz. Yalancı sık iğnemizi yapacağız. Hemen üçünü birlikte çektik. Bir sonraki zincire tekrar yalancı trabzan. Üçünü birlikte çektik. Bakın hep başını doluyorum. Sadece en sonda sık iğne yaparken başını dolamadan direkt batıp çekiyorum. Bir sonrakine yine ikili trabzan. İkisini birlikte. Bir sonrakine tekrar ikili trabzan.
Bir sonrakine şimdi aynı yere iki defa batacağız. İki farklı, aynı şeyi iki defa aynı noktaya yapacağız. Üçlü trabzanı. Şimdi üçlü trabzan yaptım. Aynı noktaya batıyorum ve tekrar bir, iki, iki çektim. Üçlü trabzan yaptım. Şimdi başını doluyorum. Aynı noktaya, e, şey bir sonraki noktaya, bir sonraki noktaya ikili trabzan. Şimdi bir sonrakine tekrar ikili trabzan. Hemen ikili trabzanımızı yaptım. Şimdi yine başını dolayalım. Bir sonrakine yalancı trabzan. Üçünü birden çektik. Tekrar bir tane daha yan tarafa hemen yalancı trabzan. Bakın en son noktaya şöyle tam tepeye bir tane sık iğne yaptık. Şu şekilde yaprağımızı yaptık. Bir yaprağı. Şimdi tam tepe noktaya gelsin, biraz sivrileşsin diye şöyle hemen ya yanına ya da aynı yere şöyle tepeye doğru tekrar battım ama bu sefer direkt kendinin içinden çekiyorum. Evet, siz duruma göre bakarsınız. Tam tepedeyse son yaptığınız sık iğne yapmanıza gerek yok. Eğer tam tepeye değil yana doğru kaymışsa şöyle bir tane daha yandan hemen şöyle içinden geçirin. Tam sivri olsun diye tam tepeye gelmesi için böyle yapın. Şimdi en son bir zincir çekim çekiyorsunuz, siz de çekelim. Ve şimdi şöyle bir dönelim. Birazcık döndürüyoruz. Bakın tam orta noktaya şimdi damarlarını yapacağız. Hemen şöyle bakıp bakın şu ortaları, şu orta noktalara batacağız. İlk ortamıza hemen battık. Tam ortaya batmaya dikkat edin. Evet, ilk ortaya battık. Hemen arkadan çekiyorum. Bunun içinden geçiriyorum. Bir sonrakine bakın, bir sonrakine batıyorum. Doluyorum arkadan. Önden içinden geçiriyorum. Bakın damarlarını yapmaya başladık. Çok sıkı tutmayın şurayı, yoksa böyle büzüşür. Hafif şöyle bol bırakıp önden bir sonraki noktaya batıp arkadan dolayıp önden çekiyorsunuz. Bakın.
Devam edelim. Sırayla sırayla devam ediyoruz. Bakın böyle. Devam edelim. En son noktaya kadar. Burada işimiz bitmiyor. Şimdi devam edeceğiz zaten. Diğer yaprağa geçeceğim. Bakın sonuna kadar geldim. Artık yapacak nokta kalmadı. Burası şu kısmı olacak yaprağın. Şuradan diğer yaprağa geçiş yapacağım. Devam edeceğim. Şimdi tekrar on iki zincir çekelim. Evet, on iki zincir çektim. Yine aynı işlemi yapacağız. Hemen bir sonraki noktaya bir sık iğne, başını doladık. Söyleyeceğim, siz yapın. Şuraya geldiğimde göstereyim size. Şimdi ilk, ilk önce bir sık iğne yapacaksınız. Daha sonra iki tane yalancı trabzan, iki tane ikili trabzan. Sonra tam orta noktaya aynı yere iki tane üçlü trabzan. Daha sonra iki tane ikili trabzan. Sonra tekrar iki tane yalancı trabzan. En son şu noktaya batıp sık iğne yapacağız. Oraya kadar yapıp gelelim. Evet, en son iki tane yalancı trabzanı yaptım. Şimdi tam son noktaya geldim. Buraya hemen bir sık iğne yapıyorum önce. Daha sonra şöyle çevirelim. Yine aynı noktaya az önce battım, sık iğne yaptım. En son noktaya bir sık iğne daha yapıyorum tekrar. Bu sefer karşı tarafın başlangıç sık iğnesini yapmış oluyoruz. Şimdi tekrar başını dolayıp iki tane karşılıklı yapacağız. Yine buradaki gibi. İki tane yalancı trabzan, iki tane e, ikili trabzan. Aynı noktaya daha sonra üç tane, e, pardon iki tane üçlü trabzan. Bu şekilde yapalım. Az önceki işlemi tekrar yapalım, gelelim. En son tepe noktamı yaptım. Ortaya gelecek şekilde ayarladım. Şimdi az önce gösterdiğim gibi damarları yapacağız. Hemen ilk noktadan girdik. İlk damarımızı yaptık. Devam ediyoruz. Bu şekilde sonuna kadar gelelim. Az önce göstermiştim. Evet, en son yaprağımı yaptım.
Bakın böyle.
Son noktayı yaptıktan sonra bir zincir çekip ipimi artık koparttım ve bu şirin yaprakları elde etmiş olduk. Şimdi hemen kirazımızın uç kısmını yapacağız. Kırmızı yerleri. Bunun için yine iki kat ip kullanıyorum. İpimi hemen şöyle doluyorum sihirli halkam için.
bir, bu ilk başlangıç yeriydi. Şimdi bir, iki, altı tane sık iğne yapıyorum. üç, çok sıkı yapmayalım. dört, beş, altı. Çok sıkmayın. Sıkarsanız üst sıraları yapmak yapması daha zor olacak. Hafif çekelim. Tamamen sıkmayalım başta. Daha sonra üst sıradayken tamamen sıkacağız. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi bir üst sıraya geçtik. İlk sırada sihirli halka içerisinde altı tane sık iğne yaptık. Şimdi bir iple sıramız karışmasın diye sizler de böyle yapın. Sıranız karışmasın diye başlangıç noktanıza hemen bir ip geçirin. Devam edelim. Bir üst sırada alt sırada yaptıklarımızın içerisine ikişer defa batacağız. Aynı noktalara ve on iki tane sık iğne elde edeceğiz. Her noktaya iki defa sık iğne. Yine aynı işlem. Yine sık iğne. Fakat bu sefer bir yere iki defa yapacağız bu işlemi. Bakın hemen ilk noktama şöyle battım. Sık iğne bir. Yine aynı yere batıyorum. Tekrar sık iğne. Şimdi bir sonrakine geçtik. Yine aynı noktayı iki defa yapalım. Şimdi dört tane yapmış oldum. Tekrar bir sonraki noktaya yine iki tane yapacağım ve altı tane olmuş olacak. Evet. Bu şekilde sıra sonuna kadar gördüğümüz önümüze gelen sık iğne noktalarının hepsine iki defa batalım ve on iki tane sık iğne elde edip gelelim. Evet, bu yaptığımız işlemde artırma işlemi olmuş oluyor. Bir üst sırada yine artırmamız olacak. Fakat bütün hepsinde artırma yapmayacağız. Bir tane normal öreceğiz, diğerini artıracağız. Bu şekilde bakın. İlkini hemen ilk noktaya tek bir tane batıyorum. Burada işimiz bitti. Bir sonraki noktaya geldiğimizde aynı noktaya yine iki tane batacağız ve artırma yapmış olacağız. bir, iki. Sıra sonuna kadar bir kere düz öreceğiz. Sonra diğer sıra, diğer noktayı iki tane örerek artırma yapacağız. Bir ör bir artır şeklinde devam edeceğiz. Bakın bir tane normal ördüm. Şimdi buraya bir artırma yapıyoruz. Bir düz ördük, bir artırma. Sıra sonuna kadar bir ör bir artır yaparak gelelim. Şimdi bir sonraki sıraya geçtik. İpimi çekiyorum hemen. Bir sonraki sıraya geçtik. Şimdi bu sırada iki ör bir artır yapacağız ama ondan önce şu ilk yaptığımız yeri hemen şöyle bir sıkıca çekelim. Artık orta noktamız tamamen kayboldu. Hemen iki örelim. Bir, Yan yana hemen her noktaya birer birer batarak iki defa ördük. Şimdi bir artırma yapacağız bir sonrakinde. Yani aynı noktaya iki defa batacağız. Bakın battık. Hemen bir sonrakine tekrar tek batalım. Bir sonrakine yine tek batalım. İki tane ördük. Şimdiki sıramızda aynı noktaya iki tane sık iğne yaparak artırma işlemi yapalım. Bu sıranın sonuna kadar, başından sonuna kadar iki ör bir artır yaparak devam edelim. Tamamladım, geldim. Şimdi üst sıraya geçtim. Bu sırada artık hiçbir şekilde artırma vesaire yapmayacağız. Düz bir şekilde aynı noktalara batarak birer tane sık iğne yapıp gelelim. Her yere düz bir şekilde batıp geleceğiz. Şimdi bir sıra düz ördük. Artık eksiltmelere geçiyoruz. Kapatacağız, bitiriyoruz. Hemen bu sırada iki öreceğiz. İki yere yani sık iğne yapalım. Birini yaptım, diğerini yaptım. Şimdi eksilteceğiz. Bakın bize bakan tarafları, bakın yaptığımız sık iğnelerin şu bize bakan, şu bize bakan taraflarından şöyle önden alıp tam ortadan içinden geçtim. Hiçbir şey yapmıyorum. Bir sonrakine tekrar geçiyorum. Hemen yanındakine dönüyorum. Odaklansa bir de. Evet, döndük. Onun da içinden geçirdik. Bakın ikisini birlikte aldık. Şimdi bunların ikisini aynı anda içinden geçirdim. İki tane kaldı ucunda. Bunu da ikisini birden çektim ve eksiltme yapmış oldum. Altta iki taneydi. Şimdi ben bunu teke düşürmüş oldum. Tekrar yanındakine hemen bakın. Hemen bir sonraki yere iki tane arka arkaya sık iğne yapalım. Bakın iki tane sık iğne yaptık. Şimdi tekrar eksiltme yapıyorum. Bakın önden ikisinin hemen bana bakan tarafından aldım. İkisini çektim. Sonra diğer ikisini çektim. Şimdi yine iki tane yapalım. Yani bu şekilde iki tane düz örüp daha sonra bir eksiltme yapacağız. İki ör, bir eksilt, iki ör, bir eksilt işlemini sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıramı tamamladım. Bir üst sıraya geçtik. Hemen üst sırada bu defa bir ör, bir eksilt yapacağız. Bir tane düz örelim. Şimdi eksiltelim yine. Hemen bir sonraki sık iğnemizin bana bakan tarafından aldım. Daha sonra yanındakinin hemen bana bakan tarafından Aldım. İkisini birlikte içinden geçtik hemen. Bu şekilde. Bir ör bir eksilt yapıp sıra sonuna kadar gelelim. Bu arada siz şöyle yukarıya doğru daha böyle uzun, biraz daha geniş olmasını isterseniz benim şu düz bir şekilde ördüğüm sıra vardı ya, o sırayı artırabilirsiniz. Yani onun üstündeki sırayı tekrar bir sıra daha düz örersiniz. Ya da bir sıra daha tekrar üstte, yani üç sıra düz bir şekilde örebilirsiniz. iki sıra fark etmez. İstediğiniz gibi boyutunu ayarlayabilirsiniz. Daha da büyük isterseniz başlangıçta sihirli halka yapıp altı tane işledim. Sonra bir ör bir artır, iki ör bir artır diye devam ettim. Siz üç ör bir artır gibisinden devam edebilirsiniz tekrar. Böylece daha büyük bir e, böyle kiraz elde etmiş olacaksınız. Evet, bir sonraki sıramızda hepsini eksilteceğiz artık. Hiç düz örmeden e, sürekli eksilterek altı defa eksiltip son noktaya geleceğiz. Siz de örün gelelim. Tamamını eksiltmeden önce de e, içerisine böyle elyaf koyacağız. Hemen eksiltmeye başlamadan önce tamamını, çünkü sonradan zor oluyor. Biraz elyafımızı ekleyelim. Makasın ucuyla koyabilirsiniz ya da bir cımbız yardımıyla yapabilirsiniz. Şöyle hemen içerisine, cımbız daha iyi oluyor bu arada. Çok güzel dolduruyor. Başlıyoruz, şöyle içerisine dolduralım. Çok sıkı yapmayalım. Doldurup gelelim. Evet, doldurduk. Şimdi hepsini eksiltelim. Evet, en son kapanmadan biraz daha elyaf ekleyebilirsiniz. Şu şekilde. İpinizin boyutuna göre kirazlarınız daha büyük ya da daha küçük olacaktır. Evet, doldurdum. En son tamamen örüp kapattım. Şimdi ipimi birazcık şöyle uzun bıraktım ve tamamen çektim. İpimizin ucuna hemen bir iğne takalım. Evet. Şimdi en son açık kalan noktaları kapatacağız. Bakın, bize bakan taraflarından batarak sıkıca çekiyoruz.
Tamamen kapanana kadar bu işlemi yapalım. Şöyle. Evet, bakın. Şimdi tam ortadan, arka tarafından, ortadan batıp arkadan çıkıyorum. Burasını biraz sıkı çekin. Şurası tam böyle kiraz e, gibi görünsün. Hani kirazlarda da vardır ya sap kısmı. Şöyle biraz içe doğru pufidik pufidik bir görüntü olsun. Bu şekilde şuradan tutuyorum. Tekrar arkadan çıktım. Aynı işlemi bir kere daha tekrar edeceğim. Yine önden çıkıyorum. Herhangi bir yerinden şöyle öne doğru çıkıyorum. Yine çekiştirelim. Bakın şurada biraz girinti olsun, çekelim. En son burada da bir tane düğüm yapacağız. Düğümü de şöyle fark etmez. Arka taraflara denk getirirseniz tabii daha iyi. Görünmeyecek şekilde hemen şöyle içinden geçelim. İpimi çektim. Düğümümü yaptım. Düğümüm bittikten sonra şöyle arkadan herhangi bir yerden çıkalım. Ve ipimizi artık kestik. Buradan keselim. Bu şekilde. Şimdi bir tane daha yapacağız. İlkini yaptık. Şimdi diğerini yapalım hemen. Sizler de yapıp gelin ve artık sapları ve birleştirmeyi göstereceğim. Şimdi sapımızı yapacağız. otuz dört tane zincir çekelim. Şimdi hemen bir tane kirazımızı alalım. Şöyle tam orta nokta tepeden bu şekilde içinden geçirelim. Direkt geçirdik içinden. Şimdi çevirdik. Şöyle düz bir şekilde ördüğümüz yer düz bir şekilde bize baksın. Hemen sırayla içine giriyoruz. Başını dolamadan bakın ve direkt böyle çektik. Biraz şurayı uzun bırakalım. Bir sonraki noktaya hemen bakın. Şöyle bir sonraki noktaya Hemen içine girdik. Şöyle biraz çektirelim buradan da tutup ki aynı hizaya gelsin. Yoksa şurası daha sıkı, burası bol olunca böyle kıvrılacaktır. Kıvrılmasın. Burayı birazcık gevşetelim. Hemen girdik. Direkt içinden yine çektik. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. Tekrar bu şekilde sıra sonuna kadar bu işlemi yapalım. Şöyle batıyoruz. Direkt içinden çekelim. Batalım. Şöyle hizalayalım. Direkt içinden çekelim. Böyle. Evet, bakın en sonuncuyu da bu şekilde batıp çektikten sonra çok hoş bir sap elde ettik. Güzel örgü bir sap. Şimdi hemen diğerini alalım. Yine aynı noktaya şöyle tam ortasına batalım. Birazcık ilerisinden tekrar çıkacağız. Hemen yine aynı şekilde aynı işlemi ilk yaptığımız gibi yaptık. Şimdi bir tane de zincir çekip birazcık uzun bir şekilde kopardım, çektim. Şimdi ucuna hemen iğnemizi takalım. Artık düzleyeceğiz. Hemen tam dibinden şöyle batıp çıkıyorum. Sıkı bir şekilde. Bakın. Şu ucunu da böyle içerisine girdireceğiz iğneyle. Evet, bu şekilde işlemimiz tamam oldu. Şimdi keselim saplarını. Tamamladık. Şimdi yeşil ipimize yine takıp hazırladık. Şu kısmını yapacağız. Bakın şurayı yapıyoruz. Şöyle çok küçük bırakmıyoruz. Çok büyük de yapmıyoruz. Şöyle ortalama bir şekilde bakın. Görüntüsü hoş olacak şekilde bıraktık. Şimdi arkadan hemen ucunu düğümlediğimiz iğnemizi artık buraya bunu sabitleyeceğiz. Sabitleyelim, dikelim, bu şekilde kalacak hale gelsin. Diktim. Şimdi yaprağımızı alıyoruz hemen. Tam bu diktiğimiz yere Şöyle yaprağımızı arkadan sabitleyeceğiz. Ve şu görüntüyü elde edeceğiz. Bu şekilde tamamlamış olduk. Şu orta noktasına da bir inci koyabilirsiniz. Bunları da battaniyenize arkadan şöyle e, beyaz bir iple arkasından görünmeyecek şekilde şöyle yaprakların uçlarından birer tane, bir de tam şu orta noktadan sabitleyebilirsiniz istediğiniz gibi.